Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbi şrah lena sadrena ve yessir lena emrena ve hlul ukdeten min lisanina yefkahu kavlena ve ufevvidu emrina ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme yenfa'una bima allamtena ve allimna ma yenfa'una ve zidna ilma velhamdülillahi ala kulli hal. İbni Mace hadisleri 61. Ders. Bab 70. Seb'un. Sucudul Kur'an. Kur'an'ın secdeleri. Yani Kur'an'da bulunan secdelerin kaç tanesi farz, kaç tanesi sünnet? Elf isneyn ve hamsun. 1052. Haddetena Ebu Bekir bin Ebi Şeybete haddetena Ebu Muaviyete anil A'meş an Ebi Salih an Ebi Hureyre'te kal kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki İzâ kara İbni Adem, İnsanoğlu secde ettiği zaman secde ettiği zaman fesecede secde eder. İnsanoğluna secde et emri geldiği zaman insanoğlu secde eder. İ'tezele şeytan, İnsanoğlu secdeye gittiği zaman şeytan bir kenara çekilir, yebki ağlar. Yekulu der ki ya veyle, bana yazıklar olsun. Umire İbni Adem, insanoğluna, basit gördüğüm insanoğluna bis sucudi secde emrolundu. Fesecede o secde etti de felehul cennet, secde etti kazandı. Ve umirtu, bana secde emredildi de bis sucudi secde emredildi de fe ebeytu, ben secde etmeyi reddettim. Feliye ennar, ben de cehennemi kazandım. Rabbim secde etmekten uzak olmaktan muhafaza eylesin. Hepimizi secde eden kullarından eylesin. Elf selase ve hamsun. 1053. Haddetena Ebu Bekir ibn Hallad el-Bahili haddetena Muhammed ibn Yezid ibn Huneysin anil Hasan ibn Muhammed ibn Ubeydillah ibn Ebi Yezid kâle kâle li İbn Cüreycin ya Hasan akhbirni, bana haber ver. Cedduke Ubeydullah ibn Ebi Yezid an İbn Abbasin kâle kuntu inden nebi, ben peygamberin yanındaydım. Feetahu reculun, adamın biri geldi. Fekale dedi inni ra'eytul barihate, ben dün rüyamda gördüm. Fîmâ yaran naimu, herkes gibi bir rüya gördüm. Keenni, sanki ben usalli namaz kılıyordum ila aslı şecereti, bir ağacın gövdesine doğru. Fekara'tü secdete, Kur'an'da secde ayeti okudum kıldığım namazda. Fesecettü, ben secdeye gittim. Fesecedeti şeceretu, rüyamda gördüğüm ağaç da benimle beraber secdeye gitti. Lisücudi, aynı benim gibi eğilerek.
Fesemi'tuhu, o ağacı secde halindeyken duydum. Şöyle diyordu, tekulu diyordu. Allahümme, ey Allah'ım, ahdit, dök, anni benden, biha vizraha, günahlarımı, vektub, bana yaz, liya biha ecraha, onun yerine daha güzel mükafatlar. Vec'alha liye indeke zuhran, o dökülen yapraklarımı, dökülen günahlarımın karşılığında bana azık yap. Yani ya dökülen yaprakları da gövdesine gübre yapıyor. Yani bundan şu misal çıkartılabilir. İnsanın günahları yapraklar gibidir. Günah işlediği zaman yaprak solar. Yaprak solduğu zaman aslı şecere, kökten, yani Allah'tan ümidini kesmezsen, Allah'tan ümidini kesmeyerek köküne bağlı kalırsan, Allah'ına bağlı kalırsan, Allah bir zaman sonra o sararan, günahla sararan yapraklarını döker, onların yerine iyilikler koyar, yeşil yapraklar koyar. O dökülen yaprakları da sana zuhruf yapar, yani sana mükafat yapar, kökü besleyici şeyler yapar. Bundan yani kimse ümidini Allah'tan kesmesin. Her günah iyi niyetli olursa kendine zuhruf olur, o onu besler, o ona akıl verir. Bir daha o hatalara düşmez. Allah o dökülen yaprakların yerine de daha güzel yapraklar. Yani günah gittiyse o günahın yerine Allah daha güzel. Bazen bir dökülen günahın yerine bir yaprak çıkarır. O yapraktan bir dal çıkarır. O daldan binlerce yaprak çıkarır. Hani bir iyilik yaparsın. O yaprak, o yaptığın iyilikten çok büyük iyilikler doğar bunun için. Kale İbn Abbas, Feraytün Nebi, peygamberi gördüm. Kara es-secdete, secde suresini okudu. Fesecede ma'a fesecede, secde etti. Fesecettuhu, ben de peygamberle beraber secde ettim. Yekulu fi sucudi, peygamber secdesinde diyordu. Mislüllezî ahberer recülü, adamın dediği gibi. Yani yukarıdaki duayı okuyordu peygamber. Sevi secdesinde, tilavet secdesinde dua edilir mi? Buyurun. Allahümme, Peygamberimiz sevi secdesinde dua ediyor. Allahümme ihdit anni biha vizran. Benim günahlarımı dök. Ve üktub li biha ecran. O dökülen yapraklarım yerine, günahlarım yerine sevap yaz. Ve cealleha indeke zuhran. O günah, dökülen günahlarımı bana azık yap. Yani beni beslesinler. Hatalarımdan ders alayım. Evet. An kavli şecere, akbaru er-recülü an kavli şecereti, yani o ağacın ettiği duayı Peygamberimiz secdesinde ediyor idi. Bunlar da takriri sünnet. Elf erba'a ve hamsun 1054.
Haddetena Ali ibn Amr el-Ensari haddetena Yahya ibn Sa'id el-Ümevi an İbn Cüreyc an Musa ibn Ukbete an Abdullah ibn Fadl an el-A'rec an İbn Ebi Rafi an Ali enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâle izâ secede, secde ettiği zaman kâle, peygamber secde ettiği zaman tilavet secdesi. Tilavet secdesinde dua edilir mi? Edilir. Kale, peygamber tilavet secdesinde diyordu: Allahümme ey Allah'ım leke secdettu, sana secde ettim ve bike amentü, sana inandım ve leke eslemtü, sana teslim oldum. Ente Rabbi, çünkü sen benim Rabbimsin. Secde vecihi, yüzüm ile sana secde ediyorum. Lillezi, öyle yüz ki şakka sem'uhu, o yüzümde bana kulak yarattın. Ve basaruhu, o yüzümde bana göz yarattın. Tebârekallahu, yüce olasın. Ahsenül halikin, en güzel yaratıcı olan Allah'ım sen yüce olasın. Vahid ve seb'un, 71. bab. Adede sücudil Kur'an, Kur'an'ın secde ayetleri. Kaç tane secde ayeti var Kur'an'da? Bunlar muhteliftir. Mezheplere göre değişir. Kimisinde 14, kimisinde 11, kimisinde 13. Farzlar 7 tane. Geri kalan da ihtilaf var. Elf hamse ve hamsun 1055. Haddetena Harmelet ibn Yahya el-Mısri haddetena Abdullah ibn Vehb akhbareni Amr ibn el-Harith an ibn Ebi Hilal an Ömer el-Dimeşki an Ümmü Derdai kalet haddeteni Ebu Derdai ennehu secede ma'an Nebi, peygamberle secde etti. İhda aşarete secdeten, 11 secde. Minhunnen nücum, bunların içinde Necim suresi de var. Necim suresini sünnet surelerden sayanlar da var. Farzlardan da sayanlar da var. Elf sitte ve hamsun 1056. Haddetena Muhammed ibn Yahya haddetena Süleyman ibn Abdurrahman Dimeşkiyyü haddetena Osman ibn Faidin haddetena Asım ibn Reca ibn Hayvete anil Mehdi ibn Abdurrahman ibn Uyeyne ibn Hatirin kâle haddeteni ammeti, halam bana anlattı. Ümmü Derdai, Ümmü Derda annemiz. An Ebi Derda, Ebi Derda'dan kâle secettu ma'an nebi, peygamberle secde ettim. İhde aşara secdeten, 11 secde. Yani Kur'an'da 11 secde olduğunu iddia edenler Şafii görüşleri. Leyse fîhâ minel mufassal. Kısa surelerde secde yok farz olarak. Şeyün el-A'raf, bunlar hangi secdeler? Araf suresinde, Ra'd suresinde, Nahl suresinde, Beni İsrail. Beni İsrail sureleri 3 tane sure veya 4 tane sure. Ve Meryem, Meryem suresi ve Hac, Hac ve Secde, Secde suresi, Furkan, Furkan suresi ve Süleyman, Süleyman suresi.
Suret-i Neml suresi, Secde Secde suresi ve fi Sad Sad suresi ve Secdetil Havamim. Havamim 7 tane Hamim sureleri var ya, bunların cemisi Havaim cemisidir. Elf seb'a ve hamsun 1057. Haddetena Muhammed ibn Yahya haddetena İbn Ebi Meryem an Nafi an İbn Yezid haddetena el-Harith ibn Sa'id el-Utakiy an Abdullah ibn Munin an Beni Abdi Kelalin an Amr ibn el-As enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber akra'ahu 15 secdeten. Akra'ahu ona öğretti. Amr ibn el-As'a öğretti Peygamberimiz hamsete aşarete secdeten 15. Bu görüşte olanlar da var. Hanefi de bu görüştedir. 15 o secde olanlar, 15 secdenin olduğunu söyleyenler var Kur'an'da. Fil Kur'an, Kur'an'da minha selâsün minel mufassal, bunların 3 tanesi kısa surelerde. Ve fil haccı secdeteyni, Hac suresinde ise 2 tane secde olduğunu söylüyorlar. Elf semaniye ve hamsun 1058. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا سفيان بن عيينة عن أيوب عن ابن موسى عن عطاء بن ميناء عن أبي هريرة قال سجدنا مع رسول الله, peygamberle beraber secde ettik. İze semâ'un şakkat, Şakkat suresinde ve İkra bismi rabbike suresinde. Elf tis'a ve hamsun 1059. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا سفيان بن عيينة عن يحيى بن سعيد عن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن عمر بن عبد العزيز عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن أبي هريرة enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem peygamber secde fis semâ şakkat ize semâ şakkat suresinde secde etti. Kale Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe hâdâ hadisü min hadisi Yahya ibn Sa'id mâ semi'tu ahaden yezkuruhu gayrehu. Bundan başka, bu raviden başka burada secde edildiğini duymadım diyor. İtmamus salati, namazı tamamlamak. Elf sittin 1060. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبد الله بن نمير عن عبيد الله بن عمر عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة أن رجلا adamın biri dehalel mescide, mescide girdi. Fasalla namaz kıldı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz fi nahiyetil mescid, mescidin bir köşesinde oturuyor idi. Fecae o adam namaz kılıp geldi. Feselleme peygambere selam verdi. Fekale peygamber ona dedi ki ve aleyke sana da selam olsun. Ferci dön. Fasalli namazını tekrar kıl. Fe inneke lem tusalli senin namazın olmadı. Sen namaz kılmış olmadın. Fele feraca adam döndü. Fesalla kıldı. Sümme cae geldi peygambere. Feselleme alen nebi peygambere selam verdi. Fekale peygamber ve aleyke dedi. Sana da selam olsun. Ferci dön. Fasalli yeniden namaz kıl. Fe inneke sen lem tusalli namaz kılmış olmadın. Ba'du daha henüz. Gale fittaliteti üçüncüsünde adam namaz kıldı. Geri geldi. Dedi ki feallimni ya Resulallah. Ya Resulallah bana öğretir misin?
Yani senin nasıl namaz kılmamı istediğini bana öğretir misin? Kale, Peygamber buyurdu ki adam hızlı hızlı namaz kılıyormuş. İzâ kumte ile salate, namaza kalktığın zaman fe esbigul vudu, abdestini iyi al. Sümme istakbilil kıble, kıbleye yönel ve kebbir. Sonra tekbir getir. Sümme ikra, sonra oku. Ma teyessere ma'ake minel Kur'an. Teyessere ma'ake, sana kolay geleni. Kolay gelen surelerden kendine oku. Sümme erkâ, sümme rüküye git. Hatta tatmainne raken, rükûn mutmain olsun. Yani hızlı hızlı değil. Yavaş, yani kalbin mutmain olsun rükû yaptığına. Sümme erfa, sonra başını kaldır. Hatta tatmainne kaymen. Ayakta böyle bütün azaların yerine gelsin. Hızlı kılma. Sümme sücud, sonra secde git. Hatta tatmainne saciden. Secdede mutmain ol. Secde yaptığına inan. Tüm merfa'a re'seke, sonra başını kaldır secdeden. Hatta testevi kaiden, otururken yani böyle şıp diye bir anda inme. Sonra biraz otur, biraz sakinleş. Sümme ef'ale zâlike, sonra bütün namazlarını yap. Fi salati kükülle, aynı böyle yap. Elf vahid ve sittin, 1061. Haddetena Muhammed ibn Beşar, haddetena Ebu Asim, haddetena Abdurrahmid ibn Cafer, haddetena Muhammed ibn Ömer, Amr ibn Ata'in. Kale semi'tu Ebu Humeyd Sa'idiyyi fi aşreti min ashabi Resulullah. Peygamberimizin bu hadisi duyan 10 sahabiden bir tanesi idim. Fihim Ebu Katade. Bunların içinde Ebu Katade de vardır. Fekale Ebu Humeyd'in ene uallimu a'lemukum. Ben en iyi bileninizim. Bir salat-ı Resulullah. 10 kişi bir araya gelmiş. Bunların birçoğu peygamberimle beraber bulunmuş. Bunlardan bir tanesi de Ebu Katade. Ebu Humeyd diyor ki bunların içinde ene a'lemu bi salati Resulullah. Ben en iyi namazınızı, peygamberin namazını en iyi bilenlerdenim. Fakalu, dediler ki lime, peki niçin? Aramızda ne fark var? Fevallahi ma kunte bi ekserina lehu. Fevallahi, yemin ederiz ki ma kunte, sen olmadın, bi ekserina, bizden daha fazla, lehu, o peygamberi, tebaten, yanında olan. Yani biz senden daha çok peygamberin yanındaydık. Ve la akdemuna, bizden de yaşlı değilsin. Lehu sohbeten, peygamberle beraber dostlukta bizden de yaşlı değilsin. Gale bela, evet dedi. Tabii ki. Galu fe'arid. O zaman dediler ki o zaman göster bakalım nasıl peygamber namaz kılmış. Gale kâne Resulullah, peygamber idâ kâme ile salati, namaza kalktığı zaman kebbere, tekbir getirir. Sümme refa'a yedeyhi, ellerini kaldırır. Hatta yuhadi bihima menkibeyhi, menkibey omuz hizasına kadar. Ve yekrav kullu udvin, ve yakirru, oturur, kullu udvin, bütün azaları, minhu, oturaklı olarak, fi mevdihi, yerinde. Sümme yakrav, sonra peygamber okur ve sümme yukebbiru, tekbir getirir ve yerfa'u re'sehu, Rüküye gider, başını kaldırır. Hatta yuhadi bihima menkibeyhi, omuzları hizasına ellerini kaldırır rüküden kalkarken. Sümme yer okuduktan sonra yükebbiru, tekbir getirir ve yerfa'u re'sehu, başını kaldırır. Hatta yani dik durur. Hatta yuhadi bihima, ellerini kaldırır menkibeyi omuzlarına kadar. Sümme yerka'u, sonra rüküye gider ve yadav rahatehu, raha ellerini. Ellerini koyar ala rükbeti, dizlerine, mu'temiden dayanarak. La yusubbu ra'suhu, başını çok kafa rüküdeyken başını çok dikmez yukarıya doğru ve la yakni'u, başını da çok aşağı eğmez, mu'tedilen. Tam dengede durur. Omuzu, sırtı. Sümme yekulu, sonra der ki kalkınca semiallahu limen hamide der. Ve yerfa'u yedeyhi, ellerini kaldırır. Hatta yuhadi bihima menkibeyhi, iki ellerini omuz hizasına kaldırır. Hatta yukirru kulle, bütün azalar oturmuş olur. İkrar yukirru oturmuş olur. Külle uzvin, bütün azaları. Külle azmin, bütün kemikleri ila mevdihi yerine. Yani hareket halinde olmaz. Sümme yehvi, sonra iner ilel ardı secdeye. Ve yücafi yedeyhi, kollarını açar an cembihi, yanlarından, karnından uzak tutar kollarını. Sümme yerfa'u re'sehu, sonra başını kaldırır ve yetna ricleyhi el yusra, sol ayağını diker. Feyek'udu aleyha, onun üzerinde oturur. Sol ayağının üzerinde oturur, sağ ayağını diker. Ve yeftehu esabi'a ricleyhi ve yeftehu esabi'a ricleyhi, ayaklarını, parmaklarını yapıştırır. İzâ secde, secde ettiği zaman sümme yescüdü, sonra secde eder, sümme yükebbiru, sonra tekbir getirir ve yeclüsü, oturur ala riclihil yusra, sol ayağı üzerine, hatta yerci'a, dönünceye kadar külle azmi minha, bütün azalar yerine dönünceye kadar, oturuncaya kadar ila mevdihi yerine. Sümme yekumu, sonra kalkar, feyesna'u, yapar, fi rek'atil uhra, diğer namaz rekatları da bunun gibi yapar. Misle zalike, bunun aynısını. Sümme izâ kâme miner rek'ateyni, ikinci rekattan üçüncü rekata kalkarken refa'a yedeyhi, ellerini yeniden kaldırır. Hatta yuhadi bihima menkibehi, omuzları hizasına. Kema sana inde iftitahi salati, namaza başlarken yaptığı gibi. Sümme yusalli, sonra namazını tamamlar. Bakiyete salati, geri kalan rekatlarını. Hakeda, böyle şekilde. Hatta idâ kânet secdetü, secdeye gittiğinde elleti yenkadi, son secde. Son secdeye gittiğinde fîmâ teslim, yani ondan sonra selam için oturacak. Ahhara ihda, ahhara ileri doğru iter. İhdaricileyhi, ayağının bir tanesini, yani sağ ayağını böyle kaydırır. Kadınların oturuşu gibi. Ve celese şikkatil eyser. Diğer sol ayağının karnına, üzerine oturur. Müteverriken, böyle dizüstü oturarak sol ayağının üzerini tam yatmış, sağ ayağını da böyle kaldırmış. Kadınların ayaklarının biçimi. Galu, dediler ki sadakte, sen doğru söyledin. Hakeda, aynen böyle. Kâne yusalli, kılıyor idi Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Elf isneyn, bu oturuş biçimi Şafii vardır. Şafilerin delili bundandır. Diğer başka bir hadiste de Efendimizin, yani Hanefilerin aldığı delil de yine başka bir hadiste var. Elf isneyn ve sittin 1062. Haddetena Ebu Bekir bin Ebi Şeybete haddetena Abdü bin Süleyman an Harith ibn Ebil Recali an Amrete kalet Se'etu Ayşe'te, Ayşe sordum. Kâne keyfe kâne salatu Resulullah, peygamberin namazı nasılydı? Kalet kâne nebi, peygamber idâ tevadda, abdest aldığı zaman fevada yedeyhi eline fil inai, eline koyardı fil inai kaba semmallahu, Allah'ın ismini çekerek ve yisgî vudu'uhun, abdestini güzel yapardı. Sümme yekumu, kalkar, feyestakbilül kıble, kıbleye yönelir, feykebbürü, tekbir getirir ve yerfa yedeyhi, ellerini kaldırır, hizâe menkibeyhi, omuzları hizasına. Sümme yerkâhu, rüküye gider, feyadâ yedeyhi, ellerini korar, ala rükbeteyhi, dizlerine ve yücafi, açar, bi'adudeyhi, pazularını secdedeyken karnına yapıştırmaz, açardı. Sümme yerfa'u re'su, sonra başını kaldırır. Feyukûmü sulbehu, belini doğrulturdu. Sulb bel. Ve yekûmu kıyamen, kalkar. Huve, yani dururdu. Huve etvelu min kıyamikum. Sizin durduğunuzdan daha fazla durardı. Kalilen, biraz daha az. Sümme yescüdü, sonra secde eder. Feyadavu yedeyhi, ellerini koyar. Tecahil kıblede, kıble yönüne doğru. Ve yücafi, açar. Bi'adudeyhi, pazularını mestataate, gücü yettiği kadar. Fema ra'eytu, görmedim peygamber gibi böyle güzel namaz kılan. Sümme yerfa'u re'su, sonra başını kaldırır. Feyeclisu, oturur. Ala kademeyil yusra, sol ayağı üzerine ve yansıbu, diker el yumna, sağ ayağını. Buyurun. Hanefi'nin delili de bu. Sol ayağı üzerine oturmak, sağ ayağını dikmek. Şafilerde üstteki hadis sol ayağının üzerine oturup sağ ayağını yayıyor. Buradaki hadis de İmam-ı Azam'ın aldığı değil. Ve yukrahu, peygamber iyi görmezdi en yeskute ala şıkkil el eyser, sol yanı üzerine çok yatmayı pek uygun görmezdi. Yani Şafii'nin oturduğu tarafı sağ, gençken böyle yapmayı uygun görmezdi ama yaşlandığında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Şafii'nin kılmış olduğu namazlar gibi kılıyordu. Allahu alem.